Xabi Alonso basın toplantısında bomba bir açıklama yaptı. Arda Güler on numara oynayacak. İspanyol medyası şaşırdı. Taraftarlar tartıştı, uzmanlar şüphe etti. Ama otuz Eylül iki bin yirmi beş gecesi Kazakistan'da seksen dakika sahada bir muhteşem asist, Mbappe'nin hat-trick'i. Ve maç sonu Fransız yıldızın o sözleri, Arda inanılmaz bir yetenek. Bizimle olduğu için mutluyuz. Dostlarım, bugün size bir vizyonun nasıl gerçeğe dönüştüğünü anlatacağım. Çünkü bu sadece bir maç hikayesi değil. Bu, Real Madrid'in geleceğinin şekillenme hikayesi. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü Arda Güler'in her başarısını birlikte kutlayacağız. Şimdi başlayalım dostlarım. yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi beş Real Madrid tesisleri. Xabi Alonso teknik direktör olarak görevine başlayalı henüz iki ay olmuştu. Ama İspanyol çalıştırıcının kafasında çok net bir plan vardı. O sabah basın toplantısında gazeteciler Şampiyonlar Ligi maçı hakkında sorular sorarken bir gazeteci kritik soruyu sordu. Mister Alonso, Arda Güler'i hangi pozisyonda düşünüyorsunuz? Xabi Alonso bir an durdu, gazetecilere baktı ve çok net bir şekilde şu cevabı verdi dostlarım. Arda'nın on numara oynaması bizim planımız. Yeteneğini en iyi şekilde kullanabileceği yerin orası olduğunu düşünüyoruz ve en çok gol pozisyonunu da orada yaratabilir. Bu sözler bomba etkisi yarattı. Çünkü on numara Real Madrid'de sadece bir pozisyon değil dostlarım. Bu bir sorumluluk, bir liderlik, bir kimlik. Luis Figo bu formayı taşıdı. Mesut Özil bu sorumluluğu omuzladı. Luka Modric bu mirası devam ettirdi. Ve şimdi Xabi Alonso bu kutsal görevi yirmi yaşındaki Arda Güler'e veriyordu. İspanyol medyası hemen harekete geçti. Marca gazetesi Alonso apuesta por Arda, yani Alonso Arda'ya güveniyor manşetini attı. As gazetesi El Turco Nuevo Diez, yani Türk yeni on numara dedi. Ama herkes aynı fikirde değildi dostlarım. Sosyal medyada tartışmalar başladı. Bazı taraftarlar çok genç, bu sorumluluk ağır derken bazıları Alonso ne yapıyor, takımı deneye mi çeviriyor diye eleştiriyordu. Uzman yorumcular da ikiye bölünmüştü. Eski Real Madrid oyuncusu Guti, Arda yetenekli ama on numara için erken derken İspanyol teknik direktör Vicente del Bosque, Alonso onu yakından tanıyor, güveniyorsa haklı sebepleri vardır diye savundu. Ama Xabi Alonso kafasında çok netti dostlarım.
Çünkü o, Bayer Leverkusen'de Florian Wirtz ile mucize yaratmıştı. Genç bir oyuncuyu merkez pozisyona çekip takımın beynine dönüştürmüştü. Ve şimdi aynı planı Arda Güler için uyguluyordu. Alonso'nun vizyonu şuydu. Modern futbolda on numara sadece pas yapan biri değil. Hem yaratıcı, hem de pozisyon alan, hem de pressing yapan bir oyuncu olmalı. Ve Arda Güler de bunların hepsini görüyordu. Takım toplantısında Alonso oyunculara şunu söylemişti. Arda bizim orkestramızın şefi olacak. Topu ona vereceksiniz, o da doğru kararı verecek. yirmi dokuz Eylül, maçtan bir gün önce. Antrenman sahasında Xabi Alonso Arda'yı kenara çekti. İkisi uzun uzun konuştu. Alonso Arda'ya sistemini anlattı, nerede durması gerektiğini gösterdi, hangi anlarda bastırıp hangi anlarda geri çekileceğini öğretti. Arda dikkatle dinliyordu. Çünkü bu fırsat onun için çok önemliydi. Carlo Ancelotti döneminde yedek kulübesinde fazla vakit geçirmişti. Ama Xabi Alonso gelince her şey değişmişti. İlk on bir açıklandığında tahmin edildiği gibi oldu. Arda Güler merkez bölgede on numara pozisyonunda başlıyordu. Yanında Vinicius, Mbappe ve Mastantuono vardı. otuz Eylül iki bin yirmi beş Maç günü. Almaty Central Stadium. on beş bin kişilik tribünler doluydu. Arda Real Madrid formasıyla ısınırken Xabi Alonso kenarda durmuş onu izliyordu. Soyunma odasında maç öncesi son konuşmasını yaptı Alonso. Bugün sadece futbol oynamayacağız. Bugün bir vizyon göstereceğiz. Ve Arda, sen bu vizyonun merkezindesin. Arda başını salladı. Hazırdı. Maç başladı. Ve ilk on dakikada Xabi Alonso'nun haklı olduğu anlaşıldı dostlarım. Arda her topa dokunuşunda bir şeyler oluyordu. Pasları net, pozisyon alışları doğru, kararları hızlıydı. on iki dakikada Arda sol kanattan topu aldı, içeri kesti ve Mbappe'ye muhteşem bir dikey pas attı. Mbappe kaleciyle karşı karşıya kaldı ama top yükseldi. Xabi Alonso kenarda gülümsedi. Çünkü görmek istediği oyunu görüyordu. Arda özgüvenle oynuyor, risk alıyor, yaratıcılık gösteriyordu. yirmi dakikada Kairat Almaty penaltı kazandı ve Mbappe yirmi beş dakikada golü attı. sıfır bir. İlk yarı bu skorla bitti. Soyunma odasında Xabi Alonso Arda'ya yaklaştı. Mükemmel oynuyorsun. İkinci yarıda daha da iyisini yapacaksın. Ve ikinci yarıda gerçekten de öyle oldu dostlarım.
İkinci yarı başladığında Real Madrid çok daha baskındı. Xabi Alonso'nun talimatları işe yarıyordu. Arda merkez bölgede top yapıyor, oyunu yönlendiriyordu. kırk yedinci dakikada Arda sağ kanattan topu aldı ve şut çekti. Top kalecinin üzerinden az farkla out'a gitti. Ama bu şut Arda'nın o gece ne kadar cesaretli olduğunu gösteriyordu. elli iki dakika. Courtois uzun bir top gönderdi. Mbappe muhteşem bir koşuyla kaleciyle karşı karşıya kaldı ve aşırtma golü attı. sıfır iki iki. Maç Real Madrid kontrolündeydi ama Xabi Alonso daha fazlasını istiyordu. Kenarda sürekli talimat veriyordu. Arda, daha fazla top. Arda, oraya gel. altmış dakikada Kairat Almaty tehlikeli bir pozisyona girdi. Köşe vuruşundan gelen topla Jorginho direğe vurdu. Real Madrid büyük tehlike atlattı. Xabi Alonso o pozisyondan sonra biraz sinirlendi. Çünkü konsantrasyon düşüyordu. Ama Arda'dan memnundu. Genç oyuncu altmış dakikada elli kez topa dokunmuştu ve yüzde doksan dört pas başarısı gösteriyordu. yetmiş dakika yaklaşırken tribünler üçüncü golü bekliyordu. Ve sonra dostlarım, o an geldi. yetmiş üç dakika. Rodrigo sağ kanattan topu aldı ve hızla merkeze ilerledi. Bir iki paso yaptı ve topu ceza yayına gönderdi. İşte tam o noktada Arda Güler topla buluştu. Xabi Alonso'nun vizyonu o anda gerçeğe dönüştü dostlarım. Çünkü Arda'nın o tek dokunuşu, o futbol zekası, o karar verme yeteneği, işte bunlar için onu on numara yapmıştı. Arda topu aldığında üç seçeneği vardı. Şut çekebilirdi. Vinicius'a pas verebilirdi. Ya da Mbappe'yi görebilirdi. Ve Arda en zor ama en doğru kararı verdi. Tek bir şık dokunuşla topu Mbappe'nin koşu yönüne bıraktı. Mbappe kaleciyi geçti ve G O L sıfır iki üç Hat-trick. Xabi Alonso kenarda havaya zıpladı. Çünkü planı mükemmel işlemişti. Arda Güler tam olarak istediği gibi oynamıştı. Mbappe gol sevincinde ilk koştuğu yer Arda'nın yanıydı. Ona sarıldı, teşekkür etti. O sarılış Xabi Alonso'nun vizyonunun en güzel kanıtıydı. Tribünlerde alkışlar vardı. Türkiye'de milyonlar sevinçle bağırıyordu. İspanyol medyası şaşkınlıkla izliyordu. Çünkü Xabi Alonso haklı çıkmıştı dostlarım. seksen dakikada Alonso Arda'yı değiştirdi. Sahadan çıkarken tüm stadyum alkışladı. Arda soyunma odasına giderken yüzünde mutlu bir gülümseme vardı. seksen dakika, bir asist, altmış beş topa dokunma, yüzde doksan iki pas başarısı. İşte Xabi Alonso'nun on numarasının ilk performansı.
seksen üç dakikada Camavinga dördüncü golü attı. doksan artı üç dakikada Brahim Diaz skoru beş sıfıra getirdi. Real Madrid muhteşem bir galibiyet aldı. Ama dostlarım, asıl hikaye maç sonrasında başlayacaktı. Maç bittiğinde Xabi Alonso ilk olarak Arda'yı aradı. Soyunma odasında ona sarıldı. "Gördün mü? Sana inandığımı söylemiştim. Sen mükemmelsin." Arda'nın gözleri dolmuştu. Çünkü böyle bir güven ona hiç gösterilmemişti. Basın toplantısına ilk Mbappe geldi. Gazeteciler hat-trick'i soracaktı ama bir gazeteci farklı bir soru sordu. "Kylian, Arda Güler'le uyumunuz giderek artıyor. Bu konuda ne söylersiniz?" Mbappe samimi bir gülümsemeyle şu cevabı verdi dostlarım. "Arda Güler'le aramızda harika bir ilişki var. Arda genç ve çok yetenekli. İnanılmaz bir yetenek ve ona yardımcı olmalıyız. Bizimle olduğu için mutluyuz." Bu sözler çok önemliydi. Çünkü Mbappe Arda'yı sadece bir takım arkadaşı olarak değil, gelecek ortağı olarak görüyordu. Sonra Xabi Alonso geldi. İspanyol teknik adam çok sakindi ama içten içe çok mutluydu. İlk soru beklediği gibiydi. "Mister Alonso, Arda Güler'in performansı hakkında ne düşünüyorsunuz?" Xabi Alonso şu cevabı verdi. "Arda bugün beklediğimiz performansı gösterdi. Onun on numara oynaması bizim planımız ve bugün bu planın doğru olduğunu kanıtladı. O topu ne kadar çok tutarsa takım o kadar iyi oynar. Bugün bunu gördük." Gazeteciler not alıyordu çünkü bu sözler önemliydi. Bir İspanyol gazeteci sordu. Bazı eleştiriler vardı, çok genç deniliyordu. Bu eleştirilere ne dersiniz? Xabi Alonso gülümsedi. "Yaş önemli değil. Önemli olan zihin. Arda'nın zihni çok olgun. O futbolu çok iyi anlıyor. Bayer Leverkusen'de Wirtz ile çalıştım. Benzer yetenek. Arda da öyle." Türkiye'de bu açıklamalar sabaha karşı manşetlere taşındı. Fanatik gazetesi "Alonso haklı çıktı" dedi. Dedi. Habertürk "Arda on numarada mükemmel" yazdı. N T V Spor "Xabi Alonso vizyoneri" başlığını attı. İspanyol medyası da överken övdü dostlarım. Marca gazetesi "Alonso acertó" yani Alonso isabet etti manşetini attı. As gazetesi "El Turco convence" yani Türk ikna etti dedi. Sosyal medyada ise büyük bir dönüş yaşandı. Maç öncesi eleştiren taraftarlar şimdi özür diliyordu. Alonso haklıymış, biz yanılmışız. Ama asıl önemli olan istatistiklerdi dostlarım. Arda Güler bu sezon Real Madrid formasıyla on beş maça çıkmıştı. Bu on beş maçta dört gol ve altı asist yapmıştı. Toplam on skor katkısı. Ve en ilginç istatistik, Xabi Alonso geldikten sonra Arda'nın yaptığı dört asistin tamamı Mbappe'ye.
Bu tesadüf değildi dostlarım. Bu Xabi Alonso'nun sistem kurma dehasıydı. O Arda ve Mbappe arasındaki kimyayı görmüş ve bunu maksimum seviyeye çıkarmıştı. Alonso antrenman sonrası bir röportajda şunu söylemişti. Ben sadece doğru oyuncuyu doğru yere koydum. Gerisini onların yeteneği halletti. Ama bu mütevazılıktı dostlarım. Çünkü Xabi Alonso çok daha fazlasını yapmıştı. O, Arda'ya güven vermişti. Özgüven aşılamıştı. Ve en önemlisi ona bir vizyon göstermişti. Real Madrid yönetimi de çok memnundu. Florentino Perez, Xabi Alonso'yu arayıp tebrik etmişti. Arda için doğru kararı verdin. Biz sana güveniyoruz. Önümüzdeki maçta Real Madrid, Santiago Bernabéu'da Juventus'u ağırlayacak. İtalyan devi güçlü bir takım ve Arda için yeni bir sınav olacak. Xabi Alonso bu maç için de planını yapmıştı. Arda yine on numara oynayacak. Çünkü o bizim sistemimizin kalbi. Peki Arda Güler bu maçta da aynı performansı gösterebilecek mi? Juventus savunması Kazakistan'dan çok daha güçlü. Arda baskıyı kaldırabilecek mi? Tüm bu soruların cevabını birlikte göreceğiz dostlarım. Ama şu kesin ki Xabi Alonso'nun vizyonu gerçeğe dönüşüyor. Arda Güler artık Real Madrid'in on numarası. otuz Eylül iki bin yirmi beş gecesi Kazakistan'da yaşananlar sadece bir maç değildi dostlarım. Bu, bir teknik direktörün vizyonunun, bir gencin yeteneğinin ve bir takımın geleceğinin buluşma anıydı. Xabi Alonso, Arda on numara oynayacak dediğinde medya şüphe etmişti. Ama o gece sahada gördüklerimiz şüpheleri sildi. Mbappe'nin inanılmaz yetenek sözleri boşuna değildi. Çünkü Arda gerçekten inanılmaz bir performans sergilemişti. Ve Xabi Alonso'nun vizyonu artık gerçekti dostlarım. Real Madrid'in yeni on numarası Arda Güler. Bu videoda size Xabi Alonso'nun cesur kararını, Arda'nın muhteşem performansını ve Mbappe'nin övgü dolu sözlerini anlattım dostlarım. Videoyu beğenmeyi unutmayın çünkü algoritma bu videoyu daha fazla kişiye ulaştırsın. Yorumlarda Xabi Alonso haklı çıktı yazın ve kaç kişinin aynı fikirde olduğunu görelim. Kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Bir sonraki videoda Juventus maçı öncesi beklentileri ve Arda'nın İtalyan devi karşısında nasıl oynayacağını anlatacağım. Arda Güler yalnız değil dostlarım. Xabi Alonso ona güveniyor, Mbappe ona güveniyor ve seksen üç milyon Türk ona güveniyor. Görüşmek üzere dostlarım.